Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte size hem oyun önerilerimi göstereceğim hem de bir oyun oynayacağız. Onu size göstereceğim. Bu arada ben şarkı da aç açmayı seviyorum oyun oynarken. Evet, açtım. Bu şarkıyı çok seviyorum. Eğer bu şarkıyı siz de beğendiyseniz e, e, açıklama kısmına o, o şeyin adını yazacağım şarkının. Çoğunuz biliyordur zaten çünkü bin dokuz yüzlerden beri bu şarkı çok seviliyor diye biliyorum. Hemen bir oyuna girelim mesela. Ben Funrun'u çok seviyorum. Arkadaşlar ben bu şarkıyı çok seviyorum. Fun Run üçle beraber çok oynamayı seviyorum. Bu yüzden Fun Run üç girelim bence. Hem böylece size ne kadar geliştiğimi de gö- göstermiş olurum. Bayağı bir geliştim dediğim gibi. Ee, en son oynadığımda bayağı yeni başlamış gibiydim işte. Bu yüzden ben de bu sefer sizinle beraber oynayacağım. Hatta kapatalım bence. Çok fazla ses gel olmasın yani. Başlayalım. Oyunun adı burada yazıyor. Önceki çektiğim videodan da zaten görülebilir. O videom da çok güzeldi. Hiçbir gün tabletimde ne var çekemedim. Artık çekmeyi düşünüyorum yavaş yavaş. Çünkü artık çekmek istiyorum. yüzde seksen. Biraz yavaş sanki. Evet. Şu anda arkadaşımla konuşuyor olabilirdim çünkü e, genelde biz arkadaşımla hep konuşuyoruz. Ve ne diyor? Sakla. Seviyesi yükseldi. Yeni seviye üç. H G S klanı. H G S diye birisi klana katılmış. Bakalım ne, kimmiş. Benim klan açık olduğu için herkes katılabiliyor. Hmm. Şimdilik tek oynayacağım klanda. Hatta bir saniye, klan savaşı gidelim mi? Ee, onu davet edelim. Klan üyeleri. Evet, çevrim dışıymış şu anda. Çevrim içi şu anda, tamam. Şimdi davet ettim onu. Klan savaşı hiç oynamadım. O yüzden bir kere oynayayım dedim. Ama tabii şu anda hala çevrim dışı. O zaman ne oynayalım? Bir saniye, ben kapalı yapacağım bunu çünkü atalım hatta. Evet, tamam.
Ne diyor? H G S Emrah'sı tarafından olsun. Bunların mesajı gelsin istemiyorum ben. Ne yapacağım peki? Bilmiyorum. Şimdi açık değil. Yalnızca davetli. Kaydet. Yeni oyun modu Quick Play mı? Quick Play? Klan ayarları değiştir. Şimdi arkadaşlar bu arada ben altın oldum bile. Çok mutluyum bunun için. Ve şu anda yirmi bin veya kırk bin lira biriktirmeyi düşünüyorum. Onunla bir hayvan alacağım. Şimdilik hızlı yarış girelim. Çok fazla uzatmadan. Bir iki yarış falan oynayalım bunda. Ben Diamond olmak istiyorum. Ondan sonra Elite geliyor. Ee, bu arada alt yazılı benim e, videolarım. Çoğusu alt yazılı yani. Hmm, böyle. Alt yazı e, iyi bir şey aslında. Öyle boş boşuna yapmıyorlar. Büyük ihtimalle YouTube e, e, işitme engellileri de düşünmüş ve böyle bir şey yapmış. Ben öyle düşünüyorum. Şimdi şu anda dördüncü gidiyorum ama ben ya üçüncü ya ikinci ya da birinci olmam gerekiyor. Bu arenada kupa yarışında veya diğer tüm klanlarda geçerli ama sadece klan yarışında değil sanırım. Çünkü klan yarışında sadece birinci olan takım kazanıyor. Diğer takımlar eleniyor. Şu anda üçüncü oldum. Bu süper bir şey aslında. Ve başkalarını geçmek o kadar kolay değil. Ben bayağı ilerledim dediğim gibi bu oyunda. Artık çok fazla güçlendirici kombinasyonlara bakıyorum ama şu anda örs almayı planlıyorum veya balonu. Balon ne işe yaradığı tam olarak anlayamadım ama yine de güzele benziyor bir şey. Mesela şu, şu alacağım veya bunu. Ve gözlük almam gerekiyor. Gözlükler artık bende altı bin iki yüz elli lira oldu. Ama şu anda hayvana biriktiriyorum ben. Yalnız alt yazılar iyi olsun diye çabalarım. Şimdi yine ana sayfaya girip görevlere bakalım. Bir arena yarışı oyunu. Arena yarışı girebiliriz. Hmm. dört bin otuz beş liramız var. beş yüz lira istiyor bize.
beş üzeri verelim. Şimdi başlayalım bakalım kaç galibiyetle bitireceğiz bunu. <laughs> Alt yazılar umarım iyi olur. Çünkü öncekilerinde bayağı kötü alt yazılar vardı. Bu sefer iyi olmasını ümit ediyorum. Dragon Arena. Kaçıncıyım? Sonuncuyum. Evet. Bravo. Ha, tamam tamam tamam. Tipi beni kurtardı. Bu arada kar beni kurtardı. Yani bu tipi dediğim çok kişi zaten biliyordur. Ee, bu testere bıçağı da çok iyi aslında. Çok şeyin işinize yarayabilir. Ama o zaten bedavadan veriliyor. Çok kişi de vardır. Herkeste vardır. Oynayan herkeste. Hmm, tavsiyelerim tipi, Örs. Örs, ben para biriktiriyorum Örs için. Çok ihtiyacım var çünkü. Önümdekilere geçmek için. Tipi'yi çok öneriyorum arkadaşlar. Ee, ve diğer tüm güçlendiriciler zaten çok güzellerdir. Oynamayanlara bu oyun tavsiyem çünkü çok güzel bir oyun ve eğitici kategorisinde e, sevilen sevilendeydi sanırım. İkinci sırada. Bence bu güzel bir şey. Mesela şu anda kademe atladık sanırım. Evet, kademe atladık. Ben sizce on altı saatte yirmi beşinci şeye ulaşabilir miyim bilmiyorum ama umarım ulaşabilirim çünkü on altı saatim bence az bayağı bir. Çünkü on altı saatte bence yirmi beşe ulaşamam. Bu biraz imkansız gibi bir şey. Hı? Hop. İki üst üste mi? İki tane üst üste. Hı? Benim yandı. Tipiyle beş vuruş yap ve yüz güçlendirici kullan var bende. E, tipiyle beş vuruş yaparız tabii ki. Ama çok fazla uzatmayacağım. Bu e, son arena olsun. Ben zaten şimdi e, rakiplerimiz biraz zora benziyor. Hayır, şarjım az. Ve eleniyorum. Hayır, elenmeyeceğim. Ben bunu yapabilirim. Tipi gelsin, tipi gelsin, tipi gelsin.
Ya hayır, olamaz. Öldüm. Bari bir görev tamamlasaydım. doksan dokuzdu. Hayır. Bir kere de hızlı yarış oynayalım bari. Çünkü e, görevi tamamlayayım. yirmi ikinci kademeye geçiyorum. Görevi tamamlayayım. Alt yazılar umarım iyi olur. Yani düzgün olur. Çünkü az ön, yani öncekinde odam yerine adam demişti. Büşra falan diye bir şeyler olmuştu. Sonunda görevimi tamamladım. Burada tipi gelir bence. Çünkü zaten kış yeri. Tamam. Ee, bir de benim şöyle bir şeyim var. Funrun üç her gün giriyorum. Çünkü benim için çok eğlenceli geliyor. Ve çok da güzel bir oyun. Oynamayanlar için tavsiyem, herkes oynasın. Ve büzücü yaşın alın. Çünkü o da çok iyi. Şimşek herkeste zaten var. Onu tavsiye etmem mümkün değil. Dördüncü oldum ama bu hiç sorun değil. Sandık geldi. Ödülünü alabileceğim bir görev var. Zaten ben oyunda değil miydim? Oyundaydım. Evet. Ee, hayır. Eksi yedi yesem de bu oyun benim için çok eğlenceli. Şimdilik görüşmek üzere arkadaşlar. Umarım bu videomu beğenmişsinizdir. Önceki videolarımda izleyebilirsiniz. Görüşmek üzere. Yeni ay kutlu olsun. Dün, dün de ama olsun. Bay bay. Tuş basmadı.